Bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir, tekrar bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini birlikte topladım. Bir zincir. Yine burada burası geçiş noktamız. İki fıstık var. Bir batılacak nokta var. Burada yine bağlantı yapacağız. Bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Bir sonraki fıstık boşluğundan bir ilmek alıyorum. Buraya batmıyorum. Geçiş noktamız karşıdan bir fıstık alıp tığımda 3 fıstık var. Üçünü birlikte topladım. Bir zincir. Bu şekilde beyazda yaptığımızın aynısını yaptık. Bağlantı kurduk. Sonra yine bulunduğum noktadan bir ilmek alıyorum. Hemen bir yandan bir. Tığımda iki fıstık var. İkisini bir